Şimdiye kadar büyük hacimli gaz devlerinin yoğunluğunun, kayalık yapıya sahip daha küçük gezegenlerden daha düşük olduğu düşünülüyordu. Yeni keşfedilen bir gezegen, bu görüşe hiç de uymuyor. Uzayda keşifler devam ederken, karşımıza çıkan yapılar, sıklıkla beklenmedik ve dikkat çekici oluyor. Her ne kadar parlak nebulalar ya da yeni ortaya çıkan parlak yıldızlar büyük ilgi görse de, bazı yeni gezegen keşifleri, bilim insanlarının daha fazla odağında yer alıyor. Bu keşiflerden biri de, HD 114082 b adlı gezegen. Bilim insanları, Jüpiter ile yakın boyutlara sahip olmasına rağmen, 8 kat daha fazla kütleye sahip olan, bu haliyle Dünya'dan 2 kat daha yoğun bu gezegene, Süper Jüpiter adını veriyor. Güneş sisteminden 310 milyon ışık yılı mesafede bulunan bu gezegen, Centaurus takımyıldızında yer alıyor. Güneş benzeri bir yıldızın yörüngesinde yer alan bu gezegen, kozmik ölçekte oldukça genç bir gezegen. Süper Jüpiter, yalnızca 15 milyon yaşında. Karşılaştırma açısından Dünya, 4,6 milyar yaşında. Astronomların, boyutlarını ve kütlesini hesaplamayı başardığı bu gezegen, boyut ve kütle ölçümleri yapılabilen en genç gezegen de olmayı başardı. Ölçümlerin sonuçları ise, en basit ifadeyle kafa karıştırıcı oldu. Max Planck Astronomi Enstitüsü'nden, Olga Zakoshay ve ekibi tarafından gerçekleştirilen araştırmaya göre bu gezegen, genç bir gaz devinden, 2 ila 3 kat daha yoğun bir yapıya sahip. Bu da gaz devlerinin beklenmedik büyüklükte, kayalıklı çekirdekleri olabileceği anlamına geliyor. Haliyle gezegenlerin oluşumuna dair teorileri de güncellemek gerekiyor.